Çocuğun yaşamı üzerinde hem eğitim hem iyi olma hali üzerinde öğretmenin etkisi tartışmasız. Bunu pek çok çalışma, araştırma gösteriyor bugüne kadar. Türkiye'de öğretmenlik saygın bir meslek aslında. Zaman içerisinde bazı değişiklikler olsa da genel olarak öğretmenliğin itibarı Türkiye'de yüksek görülüyor. Bunu örneğin şu gibi sorularla daha çok araştırmalarda görüyoruz. Çocuğun öğretmen olmasını ister miydin? Ve pek çok çalışmada şunu gösteriyor. Öğretmenlik mesleğini saygın bulsa bile çocuğunun bu mesleğe yönelmesini o kadar da istemeyebiliyor insanlar. Bu sadece bir gösterge. Ee, öğretmenlerin gözünden yapılan araştırmalarda benzer şeyler söylüyor. Öğretmenler zaman içerisinde bir itibar kaybına uğradıklarını düşünüyorlar. Bunu etkileyen pek çok faktör var. Ee, bu öğretmenlik mesleğinin statüsü sadece maaşla, tatille, olanaklarla açıklanabilecek bir şey değil. Evet, onlar da önemli. Bunlara biz dışsal faktörler diyoruz. Ama onun dışında içsel faktörler, öğretmenin özerk olabilmesi örneğin, yaptığı işte kendi rolünü gösterebilmesi tam olarak, bunlar öğretmen için önemli şeyler. Yani sadece toplum nezdinde değil, öğretmenin kendi algısında da kendini ne kadar saygın, itibarlı veya iyi bir statüde gördüğü bizim için çok önemli. Topluma ve çocuğa faydalı olmak öğretmenler için önemli bir motivasyon kaynağıdır. Türkiye'de de böyledir. Bunu yapmasının önünde engeller varsa, bunu yapmak istediği halde engellendiğini düşünüyorsa bu da kendi öz statü algısını etkileyebilir. Eğitimde pek çok aktör vardır. Öğretmen bunlardan yalnızca bir tanesi. Ebeveynler, karar alıcılar, okul müdürleri, öğrencilerin kendisi eğitimin temel aktörleridir diyebiliriz. Bunun yanında sivil toplum kuruluşları, belediyeler. Peki burada öğretmen nasıl bir role sahip? Örneğin kararlara ne kadar katılabiliyor? Kararlara çok fazla katılamazken, çok fazla özerklik e, imkanı yokken eğitimin çıktılarıyla ilgili, örneğin başarı ve başarısızlıktan sorumlu tutulma öğretmenler üzerinde mesleğe dayalı bir stres sebebi. E, Bütün bunlar öğretmenlerin yaşamını, çalışma koşullarını e, ve mesleki statülerini etkileyen şeyler. Ve içinden geçtiğimiz son bir yıldan fazla süredir pandemi koşullarında öğretmenler de tabii ki çok farklı şekilde çalışmaya başladılar. Yüz yüze eğitim çok büyük oranda aksadı Türkiye'de. Bu süreçte peki ne oldu? Türkiye'de öğretmenler çok fazla kararlarda serbest olamıyorlar. Çok fazla özerklik yok ama inisiyatif var.
E, bu önemli bir ayrım. Özerklikle inisiyatif arasında büyük bir fark var. Özerklikte e, bir güven var, sisteme bir güven var. Öğretmene sen karar alabilirsin, e, sen şekillendirebilirsin eğitim öğretimi gibi bir güvence verilirken inisiyatif daha kendi çabasına kalmış bir şey. Ve bu pandemi koşullarında aslında öğretmenin itibarına ben olumlu bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü pek çok hanede öğretmenin önemi anlaşıldı. Ebeveynlerle çocuklar bir arada kalınca öğretmenin rolünü daha iyi anladılar. Buradan şuna gelecek olursak, öğretmen bir bilgi aktarıcısı mıdır? Aslında bu düşünce terk edileli epey bir zaman oluyor. Ama aslında öğretmenin rolü öğrenmeyle ilişkisi doğrudan bilginin öğrenciye aktarımı şeklinde değildir. Öğretmenin üstlendiği rol daha rehberlik edici bir roldür. En azından çeşitli eğitim felsefesi, yaklaşımları ve modelleri bize bunu söyler.
Öğretmenlikle ilgili kalıp yargı deyince ilk aklıma gelenlerden bir tanesi mesleğin kutsallaştırılması. Bu ilk bakışta mesleği onurlandıran, hoş bir şey görünse de aslında bizim için mesleğimizin sınırlarını, çerçevesinin belirginliğini azaltan bir etken. Öğretmenlik profesyonel bir meslek. E, sınırları, çerçevesi yasalarla, yönetmeliklerle belirlenmiş, e, eğitim bilimleri temeli olan, etik kuralları olan profesyonel bir meslek. E, kutsallaştırma atıfı belki bizim taşıyamayacağımız kadar çok yük yüklenmemize neden olabiliyor bazen. Erken tükenmeye de sebep oluyor ve beklentiyi arttırabiliyor da. Ama yine de mesleğimin dönüştürücü gücüne, toplumu birleştirici gücüne tüm kalbimle inanıyorum. E, kendi hayatımdan örnek verecek olursam, e, babam e, muhacir, yoksul bir çiftçinin oğlu. Muhtemelen ilkokuldan sonra okumayacak, okuyamayacak. Fakat öğretmeni e, babama inanıyor, güveniyor, e, gidip gelip dedemi ikna ediyor ve babamın parasız burslu, yatılı okumasını sağlıyor. Babamın hayatına dokunuyor. Aslında sadece babamın hayatına değil, e, onun vasıtasıyla bizlerin, kardeşlerimin, hatta bizim çocuklarımızın, hatta ailedeki tüm kadınların hayatına dokunmuş oluyor. Belki bu büyük bir dokunuş, büyük bir dönüşüm. Onun dışında bizler e, Çocuklarımızın, öğrencilerimizin gençlik ve çocukluk hayalleri, anılarını oluşturuyoruz aslında. Her şeyden önemlisi onlara kapsayıcı bir eğitim ortamı hazırlamakla, yani kendilerine ait yetkin ve güvende hissettikleri bir ortam hazırlamakla onların eğitim, öğretim ortamına ilişkin iyi duygular beslemelerini sağlıyoruz. Bu anlamda mesleğimin dönüştürücü gücüne tüm kalbimle inanıyorum. Peki bir öğretmeni besleyen nedir? Pandemide öğretmeni besleyen işbirliği. Hem veliyle işbirliği, tabii çocukların o güzel bakışlarını bir tarafa koyarak ve meslektaş dayanışması. Mesleğime inancım her zaman vardı ama pandemide kendi gücümün de, daha kendi gücümün derken tüm öğretmenlerin de gücünü, önemini, değerini bir kez daha kavramış oldum. on üç Mart'ta kapanınca, birdenbire kapanınca e, hepimiz bir boşlukta kaldık, belirsizliğin içinde kaldık. Çocuklar için o on üç Mart'tan sonrası bizim için e, çocukların akademik, bilişsel gelişimlerinden daha çok çabamız onları bir arada tutmaktı. Onlara ulaşmaktı ve pandemi boyunca şunu hissettim. Öğrencilerimin birbirleriyle bağı, dünyaya açılan pencereleri, onların okuldaki o sosyal ortamlarının, o eski güzel anılarının ve her şey bitip de gelecekte tekrar bir araya gelmemizin bağı bendim. Ve bunu bilmek bana cesaret ve güven verdi.
Öğretmen ağının oluşum sürecindeki öğretmen araştırması ve pek çok benzeri öğretmenlerle ilgili yapılan araştırmalarda öğretmenlerin kendilerini yalnız, güçsüz, çaresiz hissettikleri gibi itibarsız hissettiklerini de söylüyor. Dolayısıyla da biz Öğretmen ağında ilk günden itibaren her şeyi öğretmenler adına değil, öğretmenlerle beraber yapmak üzere yola çıktık. Bu algı aslında öğretmenlerin kahramanlaştırılmasından itibarsızlaştırılması sürecine doğru giden yıllar içinde pek çok sebepten dolayı, sosyoekonomik ve politik sebeplerden dolayı bu noktaya geldi diye düşünüyoruz. Dolayısıyla da bizim bu pandemi sürecinde bu toplumsal kalıp yargıları kırmak için bir fırsat doğduğunu gördük. Özellikle pandemide öğretmenin rolü, dönüştürücü rolü ve önemi çok daha iyi anlaşıldı. Veliler öğretmen rolüne büründüler. Dolayısıyla öğretmenin itibarı üzerinden bu diyaloğu tekrar konuşmanın iyi olabileceğini düşündük. Öğretmen ağında tüm süreçler öğretmenlerle beraber geliştirildi ve öğretmenin güçlenmesi sadece öğretmene tırnak içinde eğitim verilerek Değil, aynı zamanda öğretmenlerin birbirlerinden öğrenmesiyle, birbirlerinin deneyimlerini duymasıyla, yani özetle birbirleri içinde kaynak olmasıyla mümkün olduğunu deneyimledik ve gördük. Biliyoruz ki eğitim süreçlerine özellikle öğretmenlerin ve hatta bizce öğrencilerin de dahil edilmesi, bu süreçlerde yer almaları artık herkesin malumu. Ancak öğretmen ağında biz bir adım daha ötesine geçerek bu süreçleri öğretmenlerin şekillendirdiği, ihtiyaçları onların belirlediği, çözümleri onların ürettiği deneyimler yaşıyoruz. Okul dışındaki bu güçlenme yolculuğu da sınıfa taşınmış oluyor. Bu tip öğretmen ağı ve benzeri mesleki dayanışma ve işbirliği ağlarının sağladığı, öğretmenlerin farklı disiplinlerden kişilerle, kurumlarla bir arada üretebildiği bir aslında öğrenme ortamı sağlıyor. Öğretmenlerin mesleki anlamda bu farklı disiplinlerle bir araya gelmesi ve o meslekler arası hiyerarşinin de kırılmasını mümkün kılıyor. Okul dışındaki güçlenmenin öğretmenin bireysel anlamda da güçlenmesine imkan verdiğini biz deneyimliyoruz öğretmen ağında ve çokça duyuyoruz. Bu toplumsal kalıp yargıları ortadan kaldırmak için bize düşen bu işbirliği ortamını, diyalog ortamını sağlayacak bu ekosistemleri canlı tutmak ve öğretmene inanarak onun inisiyatifine alan açmak olduğunu düşünüyoruz.